Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere demir eksikliği tedavi seçenekleri ve hangi durumlarda hangi demir destek ürününün kullanılması gerektiğini örneklerle açıklayacağım. Şimdi başlıyorum. İlki parenteral dediğimiz enjeksiyonla uygulanan demir tedavisi önerilir. Buradan başlamak istiyorum. Hastanın oral yani ağızdan demir tedavisine uyumu ya da tahammülü yoksa bu parenteral yol tercih edilebilir. Eğer anemi ağır seyrediyorsa daha çabuk toparlaması açısından tercih edilebilir. Kan kaybı devam eden bir durum vardır. Burada hızlı emilim için tercih edilebilir. Gastrointestinal sindirim yolu sorunları, hastalıkları vardır kişide. Örneğin ülseratif koliti vardır mesela. Burada parenteral yol tercih edilir. Demir emiliminin bozuk olduğu genel durumlar ya da hemodiyaliz hastaları gibi durumlarda işlevsel demir eksikliği yani eritropoietin tedavisinde olan böbrek hastası, kanser hastası gibi durumlar, sistemik lupus eritematozus durumunda veya romatoid artrit, kronik inflamatuar durumlarda, bu durumlarda hepsidin seviyeleri yükselmiştir. Bu durum oral demir emilimini azaltmaktadır. Onun için parenteral tedaviye gidilir. Parenteral tedavide intramusküler ya da intravenöz damar içi demir preparatları kullanılabilir. Her iki uygulamanın da alerjik yan etkileri olabileceği akılda tutulmalıdır. Bu nedenle doktor kontrolünde olması önemli, sizlere tavsiye edilir. Toplam doz günlere bölünerek uygulanması önemlidir. Bunun yanında sistemik yan etkiler demir preparatlarında uygulandıktan sonra görülebilir. Bunlar mesela tansiyon düşmesi, kas krampları, diyare, ürtiker, ateş, bulantı, kusma gibi durumlar bunlara örnek olarak verilebilir. İkinci maddemizde düşük dozda idame tedavi seçeneğinde anemi düzeldikten ve demir depoları normalleştikten sonra ek demir ihtiyacı devam ediyorsa düşük dozda demir idamesi kişilere verilebilir. Mesela menoraji, büyüme dönemi durumlarında bu geçerlidir. Demir eksikliği olup anemisi olmayan hastalara da aynı bu idame doz uygulaması verilir. Demir metabolizmasını kontrol testleri demir tedavisi bittikten en az sekiz gün sonra mutlaka yapılmalıdır. Üçüncü tarz demir tedavisi, mesela demir tedavisi yapılmaktadır ama yanıt yetersiz durumu varsa neler olmuştur? Mesela yanlış bir tanı konmuş olabilir ya da kronik hastalık, diformik anemi gibi bir anemi durumu varsa sonuç alınmamış olabilir. Hastanın tedaviye uymamış olması göz önünde bulundurulmalıdır. Uygun olmayan reçete, doz veya preparat verilmiş olabilir. Demir emilim bozukluğu kişide özel bir durumdur, vardır ve kanamanın devam ettiği gibi durumlar göz önünde bulundurulmalıdır. Dördüncü olarak tedavide nitelendireceğimiz durum bir lipozomal form demir vardır. Bu son teknoloji bir üründür. Burada demir eksikliği yan etkileri olmadan giderilen bir sistemdir. Bunun demir hassasiyeti olan kişilerde tercih edilmesi şiddetle önerilir. Bu sistemde emilimin yüksek olması, katkı maddelerinin az olması, düşük toksisiteli olması, yani yan etki kısımlarının az olması gibi durum avantajları vardır. Bu lipozomal sistemde demirin sindirim sistemi mukozasıyla temas etmeden doğrudan bağırsaktan emildiği bir durumu sağladığı için de özellikle tercih edilmektedir. Beşinci madde demir preparatı uygulamasındaki dikkate alınacak bir bölüm. Burada iki değerlikli ve üç değerlikli demir preparatları vardır piyasada şu anda. Bunların emilimi nasıl etkilediği üzerinde durmak istiyorum. Piyasada bulunan demir içeren preparatlar dozaj, tuz ve preparatta bulunan demirin kimyasal durumu, ferröz ya da ferrik form, yani artı iki ya da artı üç demir olmasına göre ya da ürünün galenik form dediğimiz, farmasötik form dediğimiz hızlı ve uzun süreli salınım özellikli olup olmadığı gibi durumlar farklılıklar yaratır. Bununla birlikte klinik uygulamada demir sülfat, ferröz glukonat, ferröz fumarat gibi iki değerlikli demir tuzları daha yaygın olarak kullanılır ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından önerildiği gibi ferrik, yani demir artı üç özellikli preparatlara göre de demir artı iki olanlar tercih edilir. Demir sülfat preparatları genellikle iyi bir biyoyararlanım sunar. Bu iyi dediğimiz bile yüzde on on beş arasındadır. Ferrik demir, demir artı üç preparatların biyoyararlanımı ise demir sülfat preparatlarından neredeyse üç dört kat daha azdır. Bunun nedeni ferrik demirin alkali ortamda zayıf çözünüyor olması özelliğindedir. Ferrik demir emilmeden önce ferröz demire dönüştürülmesi gerekmektedir. Bu konu önemlidir. Altıncı maddemiz hangi demir preparatı tercih edilmelidir? Eğer bir demir takviyesi almayı düşünüyorsanız yeni teknolojide üretilmiş lipozomal veya sukrozomiyal formlar tercih edilmelidir tavsiye olarak. Sukrozomiyal form da lipozomal formun benzeri bir formdur. Ağızda eriyen kısımları da vardır. Lipozomal formda bir demir preparatı alınacaksa şurup yerine kapsül formları tercih edilmelidir. Şurup formlar kolay kontamine kirlenebilmektedir. Daha çabuk bozulma riski taşımaktadır. Yeni nesil oral demir preparatı olan lipozomal demir yüksek bir gastrointestinal emilim, sindirim emilimi ve daha düşük yan etki insidansı ile beraber yüksek biyoyararlanım göstermektedir. Demir takviyesi alınırken emilimi engelleyen bazı yiyecekler de diyetten çıkarılmalıdır. Bunlar süt ürünleri, glutenli ürünler, kafein, tannik asit, Çay ve baklagillerde de bulunuyor. Fitik asit, buğday, arpa, badem, ceviz de bulunuyor. Bu özellikler de dikkate alınmalıdır. Demir takviyeleri ne zaman ve nasıl tüketilmelidir? En iyi emilim için demirin yemekten en az otuz dakika önce boşken ve diğer ilaçları almadan aralarında dört saat varken alınması önemlidir. Hasta gastrointestinal yan etkileri, mide bulantısı ve kusmayı tolere edemiyorsa az miktarda yiyecekle birlikte veya meyve suyuyla birlikte alabilir. Ama böyle hastalara özellikle lipozomal demir formlarını öneriyoruz. Süt, kalsiyum ve antiasitlerdeki kalsiyum gibi maddeler yüksek lifli gıdalar veya kafeinle birlikte almaktan kaçınılmalıdır. Bazı çalışmalar demirin emilimini artırmaya yardımcı olması için portakal suyuyla veya C vitamini takviyesiyle birlikte alınmasını önermektedir. Bu konuyu da ben önemsiyorum. C vitamini demir emilimini artırmaktadır. Demir takviyelerinde kabızlık sık görülen bir yan etkidir. Bu durumun önlenmesi için diyete lif kaynağı eklemek yeterli olacaktır. Evet sayın izleyicilerim, demir mineralinin emilmesi çok zahmetli bir konudur. Bununla ilgili hangi formları hangi zaman nerede tercih edilecek bilgilerini size aktardım. Birazdan kurum tarafından ödenen demir preparatları tablo olarak ekrana gelecek. Ardından da sukrozomiyal formda demir preparatları bu kurum tarafından ödenmemektedir. Bazı örnekler de ekrana gelecektir. Bunları durdurup not alabilirsiniz. Umarım bu bilgiler sizlere yardımcı olur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.